Selamlar. Geçen günkü döküm parçanın modellemesini anlatacağım. Burada müşteriye çektiğim bir videoydu. Çünkü bazı yerler ölçülerinde sıkıntı vardı. Dökümde olduğu için tam böyle rigid bir şekilde tersine mühendisliği yapması kolay değildi. Bu yüzden önce hatvesini hesapladım. Yani burada ince dişlerden birini dikkate alıp hatvesi 6 ile 6.2 arası çıktı. Hatvesini hesapladıktan sonra SolidWorks'te çizimlerini gerçekleştirip dişlerini çizdim. Şimdi de dişlerini görüyorsunuz. Oldukça yakın. Çapını 23 yaptım dişin. 23 ile hani 22.80 ile 23.20 arası geliyordu ama çapını 23 yaptım. Aşağı tarafı ise olabildiğince aynı istediler. O yüzden çok oynamadım. Birebir çıkan parçayı direkt aşağıda da modelleyip ayarladık. Bu arada bunun Geometric Design X'te de dişlerin hatvenin nasıl hesaplandığı, daha doğrusu hatvenin nasıl çıkarıldığı ile alakalı bir video çekeceğim. Bunu bir önden atmak istedim modellediğimize dair. Teşekkür ederim.